6+1 Mutlular Gençlik maçı başladı. Muhammed. Muhammed orada hakem faulü belirledi. Muhammed, Muhammed izin yok orada. Ne? Bir tane Muhammed var.
Uzaklardan vurdu. Topu ağlara gönderdi. Mutlular bir. Muhammed'e. Muhammed. Onlar ikiz galiba. Muhammed. Muhammedcan, Muhammed Ali'ye. Yiğitcan çıktı. Selman el yapıyor, penaltı. Penaltı. Kullanılan köşe vuruşunda Ömer'in kafası savunmaya çarptı. Savunmanın eline çarptı ve penaltı noktasını gösterdi hakem. Şimdi penaltıyı kullanmak için kaleden Yiğitcan geldi. Topun başına Yiğitcan var. Yiğitcan, Yiğitcan ve top ağlarda, skor 3-0. İbrahim Muhammed Ali dokundu. Selman'dan kalecisi Yiğitcan. Şimdi Dursun aldı önüne. Orada bir müdahale geldi. Takıldı, düştü. 6+1 savunması. Yusuf vurdu. Kaleci çıkardı. Kaleci Samet başarılı. Dursun açtı. En arka tarafa Yusuf çok sert vurdu. Out. Top orada Yusuf ve top ağlarda.
Mükemmel bir gol.
Yusuf.
Yusuf'un golüyle fark 4'e çıkıyor.
Muhammed. Top out'a çıktı. Şimdi Muhammed orada girdi abi. Emre bana. Abi senin adın neydi? Muhammed. Muhammed senin de Muhammed. Şu abinin adı neydi? Onun da Muhammed. Şu Dursun. Dursun. Dursun çok iyi sıyrıldı Muhammed'den. Şimdi içeri Yusuf'a. Yusuf kaleci Samet gol. Samet.
Çekiyorum.
Ömer. Şimdi Ömer. Ömer vuracak mı? Ömer vurdu. Savunma karşıladı. Şimdi Fatih. Yusuf'ta kalan top. Hücuma çıkıyor 6+1. Nuri ile. Muhammed. Nuri Muhammed. Üçü bir arada resmen. 6+1'de üçü bir arada oldular. Selman. Selman uzaklaştı topu Yusuf'a doğru. Yusuf'tan Ömer'e. Ömer'den Yusuf'a. Çok iyi geldiler. Yusuf dışarı attı topu. No, Muhammed vurabilir. Muhammed vurdu. İlk çıkardı. Bir daha Muhammed vurdu. Selman'da kaldı top. Selman uzun oynadı. İbrahim top out'a çıktı. Selman topu sürüyor. Savunmanın bel kemiği Selman. Şimdi Yusuf. Yusuf! Ve top ağlarda Yusuf. Skor 5-0 oluyor. Farkı düşürmek istiyor 6+1 ekibi. Muhammed. Tekrar Muhammed'e. Vurabilir. Muhammed vurmadı. Karşısında Emre var. Şimdi İbrahim. Selman'dan döndü top. Sağ tarafta Ömer. Solda Yusuf'u gördü. Çok güzel bir uzun top. Yusuf. Atlattı. Savunmaya verdi fake'ini. Yusuf vurdu. Nuri'den dön. Şimdi Fatih. Savunma ve top Samet'te kaldı. Dursun. Muhammed. Şimdi Dursun. Dursun bugün çok seviye oynuyor. Çalımlar. Nuri.
Ah be kardeşim be.
Hatalı Ömer. Ömer attı çalımını. Ömer bir geçti, iki geçti. Pasını verdi Fatih. Pasör oldu. Yusuf vurdu, atamadılar. Yusuf. Yusuf vurabilir. Yusuf vurdu. İbrahim'den döndü. Şimdi Muhammed. Solda Muhammed'i gördü. Muhammed Yiğitcan çıktı. Kale boş Selman. Geliyor. Ne zaman?
Muhammed indirdi. Şık hareketler Nuri'den, hata yapmadı.
Ömer ve top ağlarda. 6-0 yapıyor Mutlular skoru.
Mükemmel bir şut kaleci Yiğitcan. Ömer şimdi topla buluştu. Dursun kaçtı araya, mükemmel bir top. Dursun!
Gidiyor Dursun. Muhammed'in müdahalesi. Muhammed yerde kaldı. Şimdi İbrahim verdi Muhammed. Muhammed karşı karşıya. Muhammed ve top ağlarda. 6+1'in Free League'deki ilk golü Muhammed'ten geldi. Çekiyor musun?
Ömer bıraktı araya. Yusuf top üst direkten döndü.
Maçın ikinci yarısı başladı. Mutlular Gençlik 7, 6+1 1. İkinci yarı başladı. Emre yeni oyuna girdi. Orada İbrahim el yaptı.
Hakem eli gördü ama şimdi sağ taraftan geliyor Mutlular Gençlik. Güzel bir şut ve gol.
Fatih topu ağlara gönderdi. Takımının 8. golünü atıyor Fatih. Muhammed.
Muhammed gidiyor derinlemesine, İbrahim'in aldı. Muhammed'in ayağına topu, İbrahim ve top ağlarda. 8-2.
Kaleci yerinden bile oynayamadı.
Muhammed şimdi İbrahim. Kaleciyle karşı karşıya. İbrahim atamadı. Pas mı verdi, şut mu çekti anlayamadım ben de.
Kaleciden mükemmel müdahale.
Kaleciden niye mi?
Onur. Taç kullanacak şimdi Mutlular Gençlik.
Ömer. Sağ tarafta Emre'yi gördü. Emre. Ortada Fatih. Fatih. Dursun. Şimdi tekrar Fatih. Arayı gördü Muhammed. Müdahalesi şimdi Ömer. Ömer Muhammed. Ömer hala top onda. Kalecisi Yiğitcan'a kadar geldi top. Topu ağlara gönderdi. Fark düşüyor.
Muhammed bıraktı araya. Mükemmel bir ara pası. Dönen top. Kaleci yatırdı. Açtırma vuruş. Kaleci Yiğitcan Şükün ilk müdahale başarılı. Yusuf girdi orada araya. Bırakmadı orada. 6+1 bastırıyor da. Gol istiyorlar. Muhammed, kaleci Yiğitcan Şükün.
Bir kafa. Muhammed'in kafası. Top ağlarda. Yiğitcan itiraz ediyor gole. Samet. Kaleden çıktı, oyuna girdi Samet. Verdiği pas İbrahim de İbrahim. İbrahim kendisi gidiyor.
Bağır.
Şimdi Muhammed. Muhammed'den Muhammed'e. Vurabilir. Muhammed'den tekrar Muhammed'e olmadı Selman. Selman hata çıkıyor. Selman çekti topu. Verdi pasını Fatih'e. Şimdi Selman. Fatih. Savunma yerleşti. Onur. İkinci yarı girdi oyuna. Onur güzel vurdu. Top dışarı çıktı. Muhammed. Muhammed aşırtma bir pas. Yiğitcan'la Selman çarpıştı. Şimdi Muhammed topu pas denedi. Selman'ın müdahalesi başarılı. İbrahim. İbrahim. Muhammed. İbrahim'e bir pas. İbrahim top ağlarda. Tuttu İbrahim'e. Şimdi Muhammed. Muhammed. İbrahim topu tutamadı. Onur. Dursun. Emre'nin müdahalesi.
Sun. Onur. Şık döndü. Kötü bir pas.
Topun başında Onur var. Hakem barajı ayarladı. Topun başı kalabalık. Şimdi topun başından ayrıldılar. Onur kaleye düşünüyor. Dursun'a baktı. Dursun'a attı. Dursun. Dursun şık hareket. Samet'in 6+1 ekibi Selman. Kaleye vurabilir. Selman. Üst ağlara gidiyor top.
Maçta son dakikalara girerken
Ömer gidiyor. Ömer güzel geçti rakiplerine. Ömer verdi. Dursun. İnanılmazı başardı Dursun. İnanılmaz. Faul. Hakem faulü çaldı. Ben de dedi.
güzel bir orta. Etkisiz geldi orta. Kaleci Yiğitcan Şükün'e kadar geldi top.
O resmen adam düşürdü. Ömer. Ömer açtı ortasını Fatih. Çok güzel bir organizasyon. Mutlular 10. golünü atıyor. Vurabilir. Onu vurdu. Savunmada İbrahim'den döndü top. İbrahim mücadele ediyor. Düştü kalktı İbrahim. Muhammed top istedi. Muhammed İbrahim düşme olmadı. Muhammed'in önünde Muhammed. Ve top ağlara gidiyor. 10 Mutlular Gençlik 10. Top dışarı çıkıyor. Verdi pasını Muhammed. 6+1.
Arka arkaya gelen gollerle fark azalıyor 6+1 ekibi adına.
İbrahim Selman çok şık bir top. Yani pas Fatih'ten Onur'a. Onur çıkardı Dursun. Dursun Ömer'e, Ömer vuracak, vurmadı. Verdi Onur, içeride kimse yok. Şimdi Emre dokundu topa. Fatih. Dursun. Dursun çevirdi. Kimse yok. Şimdi Fatih. Hakem devam dedi. Muhammed faul bekledi. Dursun kaleci Nuri. Fatih vurdu ve top ağlarda. Mutlular Fatih ile 11. golü buldu. Fatih. Tecrübeli forvet Fatih. Rakiplerini düşürüyorlar. Şimdi Dursun. Verdi Onur'a. Ömer atladı. Dursun. Onur içeri çevirdi, olmadı. Şimdi Fatih, top dışarıda.
Misli.com Golden League'de 2022 kapanış sezonunda Mutlular Gençlik ile 6+1 karşılaştı. 13'e 9 galip geldiniz. Yeni sezonda ilk galibiyetinizi aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi yeni sezon, yeni takım, yeni takımlar daha doğrusu. Fena değildi rakip. Biz biraz gevşettik herhalde. İyi başladık. Yine sonu güzel bitti. Evet, Yusuf maça damgasını vurdu. Bütün takımlara başarılar diliyoruz yeni sezonda da. İnşallah bu sezonu bir tamamlayalım.
Önümüzdeki maçta başarılar dileriz.